Kenar uzunlukları x ve y birim olan bir dikdörtgenin alanı a birim kare olmak üzere şu eşitlik sağlanıyorsa buna logaritmik dikdörtgen denir. Buna göre kare şeklindeki, arkadaşlar burası önemli, kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresini soruyor bize. Öncelikle kare şeklinde olduğu için karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Kenar uzunluklarına x ve x diyebilirim. Şu a dediğimiz ifade de bu karenin alanı olduğundan x kare olacak. Denklemi yazarken a yerine x kare yazacağım. X ve y gördüğüm yerlere de x yazacağım. Denklem şuna dönüyor arkadaşlar. Ln x kare eşittir ln x çarpı ln x artı bir. Şimdi ln x'e t dönüşüm yaparsam bakın buradaki iki başa iner. Ln x'e t dönüşüm yapalım. Ln x eşittir t dersek buradaki iki başa indiğinde iki tane t olur. Eşittir. Buradan t kare geliyor. Artı bir. Bunu sol tarafa attığımda sıfır eşittir t kare eksi iki t artı bir. Yani t eksi birin parantez karesi arkadaşlar. Şimdi bu ifade sıfır olduğuna göre t buradan bir olması gerekiyor. Yani t dediğimiz ln x'ti. Ln x bir olması gerekiyor. Üslü sayıya dönüştürdüğümüzde e üzeri bir eşittir x yapıyor arkadaşlar. X dediğimiz ifade de bu karenin bir kenarı olduğundan dolayı bana karenin çevresini soruyor. Bu x'i dört ile çarpmam lazım. Cevabımız dört e olacak.